Merhaba İzmir'e Dair T V'nin güzel ve değerli izleyicileri. Bugün çok güzel bir konuğumla beraberim. Ee, kendisi çok genç ve uzman doktor Burcu Poyraz.
Teşekkür ederim.
Ee, birazcık sohbet edeceğiz. Sizin de merak ettiğiniz konular vardı. Böyle geliyor benim de kulağıma, şunlar şunlar da sorulsa diye. Ee, öncelikle geleneksel tıp ve tamamlayıcı tıp konusunda e, az bildiklerimizi ya da yanlış bildiklerimizi bugün Burcu Hocam'la konuşacağız. Ee, bütün bunları konuşmadan önce Burcu Hocam, biz bu bilgileri kimden alacağız diye merak ediyoruz. Birazcık kendinizden önce bahsetseniz, sonra e, uygulamalarınızdan ben soracağım tekrar bahsetmenizi.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkür ederim, hoş buldum. Ee, ben bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum, Eskişehir'de doğdum. Trakya Üniversitesi'nde ilk, e, tıbbi temel tıp eğitimimi aldıktan sonra dokuz Eylül Üniversitesi'nde de acil tıp uzmanlığımı aldım. Bütün doktorluk sürecimde, e, her zaman geleneksel ve tamamlayıcı tıbba bir ilgi duymuştum. Sonrasında da bunların üzerine bir eğitim alıp hem acil tıp uzmanı hem de geleneksel tamamlayıcı tıp uygulamalarından akupunktur, mezoterapi, ozon terapi gibi uygulamaları yapan bir, e, uzmanlığım oldu.
Yani bu alana bir merak saldınız.
Evet.
Niye?
<laughs>
<laughs>
Aslında şöyle, e, Batı tıbbı evet çok güzel. E, hastalıkları tedavi edebiliyoruz. Ama şöyle bir şey oluyordu. Bazı hastalar iyileşmiyorlar mesela.
Hı hı.
Yani bunlar, e, özellikle migren, fibromiyalji, kronik yorgunluk, kronik halsizliği olan hastalar, e, birçok bölüm gezmelerine rağmen, birçok ilaç kullanmalarına rağmen iyileşmiyorlardı ve bu durum benim çok ilgimi çekiyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani Batı tıbbındaki sistemde şöyle bir şey vardır. Bir I C D kodu vardır hastalıkların karşılığında olan, mesela R elli iki ağrı şeklinde.
Hı hı.
Ve siz hastaya o koddan, e, sisteme girmek zorundasınız ki ilaç yazabilirsiniz. E, burada aslında bizim tıp fakültesinde ilk öğrendiğimiz şey, yani hastalık yok, hasta vardır kavramı biraz yıkılmış oluyordu ve ben bundan biraz rahatsızdım. Çünkü her hastalık her kişide aynı şekilde ilerlemiyor ve aslında herkes ve hasta biriciktir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sistemini, kişinin sistemini çözmek lazım. Ee, ve şuna inanmaya başlamıştım tüm bu deneyimlerim sonunda. Evet, bir, e, hasta grubu var, ilaçlarını veriyoruz, tedavilerini düzenliyoruz ya da ameliyata gönderiyoruz, hasta iyileşiyor. Ama çoğunluk bir grup var, bir üst Kademede.
Hı hı.
Yani onlar bu tedavilerle iyileşmiyor. Altta yatan başka bir şey var.
Hı
Ve bunları araştırırken şununla karşılaştım ki bütüncül tıp ve bütüncül bakış açısını aslında biz bu gelişen teknolojiyle kaybetmeye başlıyoruz. Sonrasında bu tedavi yöntemlerini öğrendikçe zaten bu tedavi yöntemleri bu arada Sağlık Bakanlığı'nın sadece doktorlar tarafından uygulanabilen ve Sağlık Bakanlığı'nın açtığı eğitimlere katılıp tabi tuttuğu sınavlardan geçtikten sonra uygulayıcı olunabilen bir tıp dalıdır.
hı.
Ee, ve bu yöntemleri öğrendikten sonra hastalarımın da bu yöntemlerle çok daha hızlı iyileştiğini gördükten sonra e, bu alana aşık oldum diyebilirim.
Vallahi beni de aşık edeceksiniz.
<laughs>
O kadar güzel anlatıyorsunuz ki.
Teşekkür ederim.
Çünkü e, biz toplum olarak geleneksel ve bütünsel tıp dendiğinde çok şey bilmiyoruz hocam. Ve kafamız karışıyor. Bir yandan da notlarıma bakıyorum sizle konuşurken.
Hı hı.
E, bunların içinde nasıl uygulamalar yapılıyor? Çünkü çok şey duyuyoruz. Ozon, akupunktur, yanlış söylüyorsam düzeltin lütfen, mezoterapi.
Mezoterapi, doğru söylüyorsunuz.
Böyle bunların hepsini birazcık da tıp, tıpsal kavram duyunca biz vatandaşlar, halk şöyle bir bakıyoruz.
Hı hı. Evet.
Örneğin ozon tedavisi denince ay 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 kanımı değiştiriyorlarmış filan deniliyor.
Hı hı.
Şimdi siz böyle birden ben kendimi çok iyi hissettim.
<laughs>
Ee, sizin bir doktor olarak bu alana bu meraklı, özellikle sizin e, bana söylediğiniz bir şey vardı. Çin tıbbıyla, Batı tıbbıyla Doğu tıbbını sentezlemeyi seviyorum demiştiniz.
Sentez edilmesi. Evet.
Lütfen bunlardan bahseder misiniz, bu kategorilerden?
Bahsedeyim. Şimdi hem Batı tıbbı hem Doğu tıbbını e, iyi bildiğiniz zaman ve kavradığınız zaman bir hastaya bakış açınız tamamen değişiyor.
Hı hı.
Yani Batı tıbbında biz mesela örnek anlayacağınız şekilde bir örnek vereyim.
Hı hı.
Batı tıbbı organların anatomik pozisyonlarını ve fonksiyonlarıyla ilgilenir.
Hı hı.
Doğu tıbbı buna ek olarak organlarımızın duyuları olduğunu söyler. Mesela bunu söylediğimde <laughs> herkes çok şaşırıyor.
Aa, çok iyi. Bunu bir daha söyler misiniz? Tekrarlar mısınız?
Organlarımızın temsil ettiği duygularımız vardır. Yani mesela eğer siz çok öfkeliyseniz veya karşınızda bir kişi var, öfkelendiğinde yüzü kızaran, çok sık öfke patlamaları yaşayan bir insana baktığınızda mutlaka karaciğer enzimleri yüksek veya karaciğerinde yağlanma vardır. Evet, çünkü karaciğerin duygusu öfkedir.
Gerçekten mi? Ya Aylin bak görüyorsun değil mi? Kameraman, kamera arkasından neler öğreniyorsun? <laughs>
Mesela akciğerin duygusu üzüntüdür. Eğer çok üzülüyorsanız siz akciğerinize zarar verirsiniz veya akciğeriniz ya da doğu tıbbıyla akciğer meridyeninizde bir tıkanıklık veya akışında bir bozukluk varsa o zaman da çok üzgün bir insan olursunuz.
Yani derdimden verem oldum.
Evet, bu eskilerin söylediği bu sözler de buna dayanıyor zaten.
Akciğerin önemi.
Evet.
Aslında şöyle düşünün. Batı tıbbında çoğu insanın bildiği bizim damarlarımız var vücudumuzda dolaşan, organlarımızı besleyen, cildimizi, beynimizi, kalbimizi besleyen organlarımız var.
Evet.
Geleneksel Çin tıbbında da, akupunkturda da meridyenlerimiz var.
Hmm.
Bunlar evet görünmüyorlar. Görüntüleme yöntemleriyle de bunları göremiyoruz ama on dört tane meridyenimiz var ve ilişkili organları var bu meridyenlerin.
Hmm.
Şimdi bu meridyenlerin içinde dolaşan bir çi dediğimiz yaşam enerjisi vardır. Damarlarımızda nasıl kan dolaşıyorsa meridyenlerimizin içinde de çi enerjisi dolaşır ve çi yaşam gücüdür, yaşam enerjisidir.
Ha.
Dünyadaki var olan tüm enerjilerin aslında toplamıdır. Peki biz bu çiği nereden alıyoruz?
Nereden alıyoruz hocam?
Mesela sizinle konuşurken benden alıyorsunuz.
Öyle mi?
Havadan, soluduğunuz havadan alıyorsunuz. Yediğiniz yiyecekten, içtiğiniz sudan, e, uyku durumunuzdan, her şeyden bir yaşam enerjisi alıyorsunuz.
Nereden? Hmm. Hmm.
İşte bütüncül tıp da aslında buradan geliyor.
Hmm.
Bütün olarak. Yani doğaya baktığınızda nasıl bir bütünse doğa, değil mi? Yangınlar oluyor, seller oluyor, depremler oluyor.
Evet, evet, evet,
Doğa kendine onarıyor.
evet, evet.
Kendi kendine onarıyor. E, insan da doğanın bir parçası.
Doğru.
O zaman insan vücudunda da zaten hasarlanan e, bölgesini, bölümünü onaracak güç mevcut.
Hmm.
Biz tabii gelişen teknolojilerle, yaşam şartlarımızla, şehirleşmeyle biraz doğadan kopuk yaşıyormuş gibi olsak da hiçbir zaman doğadan ayrı bir e, durumda olamayız.
Evet. Ve siz dolayısıyla bütünsel bakıyorsunuz. Peki hocam, bu bütünsel tepeden baktığımızda mezoterapi nerede, akupunktur nerede? E, ozon sizde çok araç var.
Hı hı. Evet, çok fazla ajan var.
E, yani evet, e, hangi birinden sorsam diye de kafam da karışıyor. Çünkü çok aracınız olduğundan dolayı böyle en önemlileri, gündemde olanlar. Mesela mezoterapi, bir sizden duyalım, mezoterapi, ozon nedir?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, aslında bunlar birbiriyle kombine edilebilen güçlü tedavi yöntemleridir.
Hı hı.
Mesela örnek verecek olursam migren hastası.
Hı hı.
Bir migreni ben tedavi ederken akupunkturla önce o enerji akışını, yani hastadan aldığım bilgilerle e, hastayı muayene ettiğimde elde ettiğim bulgularla birlikte bir reçete oluşturuyorum.
Hı.
Yani bu akupunktur noktaları ile ilgili.
Çok iyi. Çok iyi.
Bu kişiden kişiye göre değişir. Yani en sevdiğim yanı da şudur. Akupunkturda şu tedavi için şu noktalar diye bir şey yoktur.
Hı.
Herkes biriciktir ve ona göre siz bilginizi, tecrübenizi, e, hastadan aldıklarınızı sentezlersiniz, süzgecinizden geçirirsiniz ve tedavinizi oluşturursunuz. Ve bu tedavi sürekli değişir.
Çok iyi.
Çünkü hastanın ağrımayan yerleri ağrıyabilir ya da ağrıları azal, azalıp kaşıntısı başlayabilir. Sürekli hastayla bir iletişim halinde olunca hasta da artık hastalığını sahiplenip İyileşme sürecinde aktif rol oynamaya başlar.
Hı hı. Hmm.
Mesela ilk seansta sorduğumda e, ağrılarınız geceleri mi artıyor, sabah uyandığınızda mı dediğimde hasta çok da dikkat etmedim hocam diyor. Ama bana bir sonraki gelişinde diyor ki hocam ben sabah kalktığımda aslında çok ağrım oluyormuş. Belki de o yüzden gece uyuyamayıp sabah erkenden kalkıyorum diyor. Veya acıkma, beslenme gibi süreçlerini bu sefer benimle iletişime geçtikten sonra hep kendisini dinlemeye başlıyor. Hep vücudunda ne olduğunu kendi süzgecinden geçirmeye başlıyor.
Hocam bu söylediğiniz çok önemli.
Çünkü hastaya şimdi her iki açıdan muayene ediyorum ama e, akupunktur, mezoterapi ya da ozon açısından hastayı, hastanın hikayesini dinlerken şunları soruyorum. Sabah kaçta uyanırsın? Uyandığında ne hissedersin? Uyandıktan ne kadar süre sonra yemek ya da su içmeye başlarsın? Ee, biraz üzgün bir mizacın var, hep böyle misin?
Hı.
Onun mesela karşımda konuşma hızı, jestleri, mimikleri benim için çok önemlidir.
Çok iyi.
Çünkü bunların hepsinin bir anlamı vardır. Ve bunlar bende hep e, nereye ulaşacağımı veya altında yatan hastalığın veya hastanın şikayetinin altında ne yattığını bulmam için hepsi bir ipucu. Şimdi akupunkturla başlarım mesela hastaya ama e, ağrı konusunda mezoterapi muhteşem bir ağrı tedavisidir. E, arada mezoterapi seanslarıyla desteklerim. Sonrasında ilerleyen sürece göre bakarım hastanın ozon yaparsam biraz daha e, level atlayabiliriz diye düşünüp ozon eklerim.
Hmm.
Yani böyle kombin kombin gidiyor ve hepsi aslında birbirine el veren, birbirini destekleyen, e, hastayı daha konforlu bir yaşam sürmesi için destekleyen tedaviler.
Hı hı. Hı hı. Ama şey çok güzeldi, e, biriciklik kelimesi.
Evet.
E, bireyin sürecine onu da dahil ediyor olmanız, bu beni çok etkiledi.
Evet.
Çünkü biricik olan kişinin kendi hastalığının seyrine de sahip çıkmasını, çünkü biz genellikle sorumlulukları hep doktora bırakıyoruz.
Evet. Evet.
Verdiği ilacı da, e, bizi gözetlemesini de. E, sanki ben pasif olayım, o hep aktif olsun.
Hı hı.
Oysa orada hastayla beraber birlikte aktığınız bir söylem duyuyorum. Bu bana gerçekten çok mantıklı geldi.
Tabii.
E, buradan şöyle bir soruya yöneleyim o zaman. Konu konuyu açıyor.
<laughs>
E, bu biricikliğini hisseden e, hastalar Bu ozonun etkisiyle işte mezoterapide ağrılarının kesilmesiyle, örneğin ben mezoterapinin ağrı kestiğini ilk defa duyuyorum.
Genelde kozmetik ve estetik amaçlı kullanımı çok fazla konuşulduğu için ama e, mezoterapi de akupunktur gibi birçok hastalıkta kullanılan bir tedavi yöntemi.
Hmm, çok iyi.
Mesela idrar yolu enfeksiyonunun mezoterapiyle tedavi edileceğini söylesem şaşırırsınız herhalde.
Çok şaşırdım.
<laughs> Evet. Ama tedavi ediliyor. Şimdi mezoterapideki e, mantık şudur. Sizin normalde kullandığınız ilaçlar var. Damardan veya kas içine yapılan ilaçlar var.
Evet.
Biz bunların çok çok küçük dozlarını sizin derinizin orta tabakasından vererek sizi tedavi edebiliyoruz.
Derinin orta tabakasından.
Evet, çünkü aslında derimiz bildiğimiz derimiz değil. Yani e, kırışan, sivilce çıkan, leke çıkan, moraran bir deri değil. Deri çok daha fazlası. Vücudunuzda içeride ne varsa cildiniz bize bunu gösterir.
Yansıtır.
Ben hastalarıma da söylüyorum.
Evet.
Mesela sol dizini, sol diziyle sağ dizi yatıyor, muayene ediyorum.
Hı hı.
Diyorum ki sol dizinde bir problemin oldu mu? iki üç gün önce ağrımıştı hocam diyor. Nereden anladınız diyor.
Nereden anladınız hocam?
Nereden anlıyorum? Çünkü onun cildi bunu söylüyor. Ya damarlanması artıyor ya rengi değişiyor.
Aa,
Yani bakmakla görmek arasındaki fark aslında bu.
çok doğru.
Ve her şeyi belli eder derimiz.
Hı hı.
O yüzden cilt muayenesi çok önemlidir ve aynı zamanda da cildin henüz açıklanamayan ama tüm sistemlerimizle, tüm organlarımızla bir bağlantısı vardır. Mezoterapi de işte buradan yola çıkılarak yapılan bir tedavidir. Ve e, sizin mesela ağızdan aldığınız ilacın altmışta bir oranıyla ben sizi mezoterapiyle tedavi edebilirim. Bu ne demek oluyor?
Hı.
Sizin kullandığınız ilaçların bir de yan etkileri var. Mesela fazla ağrı kesici kullandığınızda mide kanaması riskiniz, böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği gibi e, her ilacın bir riski var.
Hı. Doğru. Doğru. Doğru.
Ben bu riski azaltmış oluyorum bununla. Hem de daha konforlu ve daha uzun süreli bir tedavi sağlayabiliyorum.
Dolayısıyla içinde iyileşme sağlanmış bir hasta dışarıda da kendini hocam güzelleşmiş olarak mı görüyor ya da güzelleşme kavramını iyileşmeyle mi eşleştiriyor yoksa dış güzellikle mi?
Kesinlikle öyle.
Burası benim şey bir soru, yani bireyin güzellik anlayışıyla ilgili olduğunu biliyorum ama kendini iyi hissetmeyi sağladığınız için siz e, aldığınız geri bildirimler nasıl oluyor?
Evet. Şöyle oluyor, e, ilk başta hastalar bize son çare olarak geliyorlar. Yani bölüm bölüm dolaşmışlardır, çoklu hastalıkları vardır, çoklu ilaç kullanmışlardır, bunun yan etkileri de olmuştur ama ağrıları geçmemiştir, mutsuz, halsiz, artık sosyal ilişkileri de bozulmaya başlamıştır.
Hmm.
Bir yerden duymuşlardır, bir de akupunktur var denesene, bir de mezoterapi varmış, şu falanca çok fayda görmüş diye gelirler.
<laughs> Diye. Eyvallah.
İlk geldiklerinde çok böyle E, şey değillerdir yani bunu yapsa ne olacak ki e, gibi bakarlar.
Hı hı.
E, ilk muayenemiz tabii uzun sürer. Bir, bir buçuk saat gibi ben hastayı dinlerim ve onu çözmeye çalışırım. İlk seansı yaptıktan sonra hep şu tepki oluyor. Bir şey oldu ya hocam, bir iyi, bir iyiyim ya. <laughs> Psikolojik herhalde <laughs> diyorlar. Tabii diyorum psikolojik değil tabii ki.
Hı hı.
E, çünkü bu etkinliği bilimsel olarak kanıtlanmış tedaviler zaten.
Hmm.
Yüzlerce, binlerce çalışmalar var bununla ilgili. Ama burada önemli olan doğru hastayı seçmek ve doğru tedaviyi uygulamak.
Hı hı.
E, benim için önemli olan şey, demin de dedim ya, hasta tedavi sürecine katılacak.
Çok iyi.
Benimle hep iletişimde olacak.
Çok iyi.
E, bu modlarıyla da ilgili mizaç çok önemlidir mesela Doğu tıbbında.
Hı hı. Hı hı.
Mizacı insanın olabilecek hastalıklarıyla ilgili bile bize fikir verebilir.
Hı hı.
E, kendini geri çekip sadece haftada bir akupunktur seansına gelmek gibi bir şey e, benim tedavi protokolümde yok açıkçası.
Hı. Hocam o zaman Batı tıbbıyla Doğu tıbbı arasındaki fark ne? Yani siz hep sentezi, ben de sentez kelimesini çok seviyorum.
Hı hı.
Ee, o yüzden de e, çok yakın hissettim kendimi size. Dolayısıyla Batı tıbbı, Doğu tıbbı, evet, ikisini birlemeye nasıl bakıyorsunuz? Yani kendinizde eminim çok iyi birlemişsiniz ki bunu hastalarınıza da yansıtıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bu bölümü şöyle bir açalım istiyorum.
Şöyle, Doğu tıbbı aslında geleneksel Çin tıbbı veya geleneksel ve tamamlayıcı tedavi yöntemleri adı üstünde Batı tıbbının destekleyicisi ve tamamlayıcısıdır. Aslında bu iki tıp sistemi birbirinden ayrı ya da farklı şeyler değildir.
Hı hı.
Teorileri, hipotezleri farklı olabilir ama amaç sadece hastanın iyileşmesidir.
Hmm.
E, bu noktadan baktığınızda eğer e, bir hastanın çoklu ilaç kullanan hastalarda özellikle e, Doğu tıbbıyla desteklediğinizde hastayı onun kullandığı iki ilacı bile çıkarıyor olmanız onun ileri süreçte yaşayacağı birçok hastalığı da önlemiş olacaktır.
Hı hı. Hı. Hı.
Bazı hastalıklarda destekleyici, bazı hastalıklarda da tek başına yeterli olan bir tıp sistemi. Yani örnek vereyim, şeker hastalığı. Şimdi şeker hastası geldiğinde ben onun beslenmesini, fonksiyonel beslenmesini düzenliyorum. Yani yardımcı oluyorum. Evet, akupunktur da yapıyorum. Ee, ama asla ona demiyorum ki şeker ilacını bırak.
Hı.
Şeker ilacını da bırakmıyor ama sistem güzel, daha sistematik gidiyor. Kendini daha iyi hissediyor. İşte açlık, tokluk merkezleriyle kulaktan müdahale edebiliyoruz. Ee, ama sonra Sonrasında kontrole gittiğinde kendi doktoruna o insülin dozları yavaş yavaş düşüyor oluyor.
Azalıyor.
Evet, insülini daha az kullanarak bu şeker hastalığını yönetmek de birçok oluşabilecek komplikasyonun, yan etkinin önüne geçmiş oluyor.
Doğru. Doğru.
Hasta daha konforlu oluyor, kan şekeri daha regüle gidiyor, kendisini daha iyi hissediyor. Bir de e, anksiyetede, streste akupunktur muhteşem bir tedavi yöntemidir. Bu yükleri de aldığınız zaman hastanın üzerinden çok daha kolay hastalığını, hastalığıyla savaşabiliyor. Bir de aslında savaşmak da değil de benim biraz sağlamak istediğim şey barışmak.
Değil, doğru. Hiç barışma hocam.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani onu kabul etmeniz gerekiyor. Sizin bir hastalığınız varsa önce kabul etmek, sonra nasıl yaşayacağınıza karar vermek gerekiyor.
Hı hı.
İyileşebilirsiniz. Evet, iyileşmeniz için her şeyi yapıyoruz. Ama bazı iyileşmeyen hastalıklarda da konforunuzu arttırmak önemli. Öyle ki unutabiliyorlar hastalıklarını da yani. Çünkü ağrı çekmiyorsa, sosyal yaşamını etkilemiyorsa, yediğini içtiğini çok etkilemiyorsa e, hasta çok da o zaman kafasına takmış olmuyor bu durumu.
Hı hı. Hocam mezoterapiyi az çok e, anladık. Şu akupunkturdan da nasıl yapıyorsunuz? Kaç seans? Ozon terapisi nasıl?
Hı hı.
E, çünkü sürekli yeni bilgiler çıkıyor. E, kafamız çok karışık.
Evet.
E, herkes her şeyi yapar noktada.
Hı hı.
E, bizim koçluk alanında da işte diğer mesleklerde de dolayısıyla böyle olması gereken hani yöntemleri bize, ideal yöntemleri bir uzman doktor olarak sizden öğrenelim.
Hı hı. Tamam. Şimdi akupunktur, akupunkturun özel iğneleri vardır. Çelik, altın ve gümüşten oluşur.
Hmm.
Ee, bu özel iğneler, demin anlattığım meridyen sistemimiz var ya, o meridyenler üzerinde vücudumuzda belli noktaları vardır.
Evet.
Bu e, Dünya Sağlık Örgütü tarafından tanımlanmış üç yüz altmış nokta dense de aslında iki binin üzerinde akupunktur noktamızın olduğunu tahmin ediyoruz biz.
Wow.
E, hastayı muayene ettikten ve tedaviye başlama kararı aldıktan sonra nokta belirlemesini yapıyoruz. Bu, bu bizim sorumluluğumuzda oluyor.
Hmm.
Ve o noktalara akupunktur iğneleriyle iğnelerini batırarak e, tedavi yapıyoruz.
Hmm.
Ama bu acılı bir işlem değil.
Değil.
Çünkü saç teliniz kadar ince iğneler, evet, iğneler kullanıyoruz.
Yok yok, ben de yaptırdım hocam. Hiç acımayan bir şey, böyle sinek şeyi gibi.
Bir vücut akupunkturu var, bir de kulak akupunkturu.
Hmm.
Şimdi kulak vücudumuzun mikrosistemidir. Yani mikrosistem ne demek?
Hmm.
Sizin genel vücudunuzda olan her şeyin temsili noktası kulaktadır.
Cenin gibi değil mi hocam şu kulağımızın şekli?
Evet, cenin pozisyonunda uzanmış e, şekilde hep görürsünüz ve şeyleri vardır, e, resimleri falan da vardır.
Evet. Baş şurası değil mi? Evet evet. Evet.
E, internette de çok var ama Ee, mesela bu kulaktan biz dedektörle önce bir tarama yaparız. Bu bir check-up gibidir.
Dedektörle tarıyorsunuz.
Evet, dedektörle tarıyoruz. Sadece patolojik olan noktaları dedektör bize gösteriyor.
Söylüyor. Hmm.
Yani karaciğer, e, böbrek, akciğer, yani bütün organlarımızın temsili noktaları var. Omurgamızın, e, beynimizin ve hatta e, düşüncelerimizin bile. Yani kulakta e, bir açlık noktası, susuzluk noktası, anksiyete noktası, depresyon noktası, özlem noktası bile var.
Hepsi var.
Yani <laughs> evet, eğer özlem noktasında bir hastamda <laughs>
Gerçekten mi? Aylin, hasret çekmemeliyiz. Gördün değil mi? <laughs> Kulağımıza vuracak. <laughs>
oradan anlayabiliyorum. Sen kimi özlüyorsun diye <laughs> soruyorum hastama. Ee, her şeyi ve ağrı kesici noktalar vardır mesela. Aslında bu akupunkturla yaptığımız şey vücut içindeki o ecza deposunu, kendi ecza deposunu aktive edip iyileştirmek.
Hmm. Hı hı.
Kendi gücüyle iyileştirmek. Çünkü ağrı kesici maddeler, o moleküller zaten bizim kendi vücudumuzda var, bulunuyor. Biz sadece bunu kulaktan veya vücuttan o noktayı uyararak arttırıyoruz ve ağrısını o şekilde kesiyoruz. Bu da impulslar, yani uyarılar verme şeklinde oluyor.
Hmm. Uyarılar.
Kulakta e, gene dedektörle kullandığımız, yani artık çok gelişmiş e, cihazlarımız var. E, aynı zamanda frekans da veriyoruz. Yarı kalıcı iğneler e, takabiliyoruz.
Kaç seans hocam? Yani bir akupunktur, örneğin ben zayıflamak istiyorum.
Hı hı.
E, yaklaşık kaç seans size gelmem lazım?
Şöyle cevap veriyorum ben, bunu çok soruyorlar. Yani daha bana gelmeden kaç seans geleceğini söylediğinde e, ben diyorum ki önce bir gel konuşalım, ben seni bir muayene edeyim.
Hı hı. <laughs> Tabii.
Çünkü belki de seni tedaviye almayacağım. Yani sen belki fayda görmezsin diyeceğim ben sana.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi görüşme sonrasında gene aynı soru oluyor. Kaç seans geleceğim, ne kadar geleceğim? Bu kişiden kişiye değişiyor. Ee, ama ortalama on seans bir kür şeklinde yapıyoruz.
De.
Yani haftada bir ya da haftada iki şeklinde, bu hastanın durumuna ve şikayetlerinin yoğunluğuna göre.
Hı hı. Tabii azalıyorsa seyrekleşiyordur diye.
Tabii. Sonrasında işte iki haftada bir, ayda bir, bu hani rapel gibi koruma amaçlı.
Hı hı hı.
Sonra da hastayı korumaya alıyoruz.
Hı hı.
Ama e, ben benim tedavi protokolüm şu şekilde işliyor. dört seans yaptıktan sonra hastaya işte mezoterapiyle bazen ozonla destekliyorum, kombine ediyorum. Onun e, kararını da verdikten sonra dört seans yaptıktan sonra eğer hasta fayda görmüyorsa diyorum ki bu tedavi yöntemleriyle vakit kaybetmeyeceğiz.
O kadar da dürüst davranıyorsunuz.
Öyle olmak zorunda çünkü benim amacım tedavi etmek. Yani bana gelip gidip e, ağrıları kesilmiyorsa, Mentalitesinde, ruh halinde bir değişiklik olmuyorsa, hasta rahatlamayıp mutlu olmuyorsa buna devam etmeye gerek yok. Çünkü çok fazla e, seçenek var elimizde.
Hı hı.
Yani fonksiyonel tıp alanına geçip tedavisine devam edebiliriz. E, ya da ilgili uzmanla görüştürüp oradan devam edebilir. Ama e, hiçbir şekilde bir tedavide ısrarcı olmamak gerekiyor.
Vallahi Burcu Hanım, eee, bir kere olaya gerçekten bütünsel baktığınızı daha çok net görüyorum. Eee, bu konuda ciddi ben aydınlandığımı düşünüyorum ama ben doymadım şahsen size. Eee Derya Deniz bir konu.
Derya Deniz çünkü <laughs> bu konular.
Eee, ben tekrar sizi programa almak isteyeceğim.
Tabii ki.
Eee, İzmir'e Dair T V'nin değerli e, izleyicileri, biliyorum e, daha çok öğrenmek istediğiniz şeyler var. Ama bugünkü program süremiz bu kadar. E, aktı gitti gene program. E, umarım Burcu Hanım tekrar kabul eder, tekrar gelir ve bizimle olur.
Tabii ki.
E, yine de sorularınız olursa e, YouTube kanalımızın altında e, yorumlar bölümüne yazmanızı e, istirham edeceğim. E, tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Burcu Hanım, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.